Bilim, sanat, icatlar, merak, duygular, irade ve anlayış. Bütün bunları mümkün kılan güç nedir? Bahai anlayışına göre bu güç, bizim gerçek kimliğimiz olan ruhtur. Ruhumuzun özgür iradesi ve anlayış gücü sürekli olarak hem kendimizi hem de toplumumuzu iyileştirmemizi mümkün kılar. Allah'a ve insanlığa hizmet yolunda yürümek, hayatımıza anlam kazandırır ve aynı zamanda bizleri ruhumuzun bedenden ayrılıp yaratıcısına doğru sonsuz yolculuğuna başlayacağı ana hazırlar. Tüm ilahi dinlerde insanoğlu, Allah'ın nazarında yaratıkların en şereflisi olarak kabul edilir. Bununla birlikte insanın asil bir varlık olduğu tespiti, insanın yaratılışında daha alt seviyede bir varoluşun da mevcut olduğu gerçeğini gölgelemez. Hepimizin içinde binlerce yıllık biyolojik evrimimizin bir parçası olarak hayvanlar alemiyle paylaştığımız bazı ortak özellikler vardır. Ancak hayvanlar arasında yaygın olan pek çok davranış tarzı insana yakışmaz. Hazreti Abdülbaha bu konuda şu açıklamayı yapmıştır. İnsanın iki doğası vardır. Ruhani veya yüce olan ile maddi veya daha aşağı olan. İnsan biriyle Allah'a yaklaşır, diğeriyle ise sadece dünya için yaşar. İnsanda bu iki özelliğin işaretleri de mevcuttur. Ruhun kaynağı Allah'ın ruhani dünyalarıdır. Bir başka deyişle ruh, maddenin ve fiziksel dünyanın üzerindeki bir varlık seviyesindedir. Bahai dinine göre bireyin gerçek varoluşu, ruhani dünyalardan gelen ruhun gebe kalma sırasında embriyo ile birleşmesi anında başlar. Fakat bu birleşme maddi bir birleşme olarak anlaşılmamalıdır. Yani ruh vücuda girmez veya ölüm gerçekleştiğinde vücuttan çıkmaz ya da fiziksel bir yer kaplamaz. Çünkü ruh madde dünyasına ait değildir. Ruhun insan bedeni ile ilişkisini açıklamak için yine ayna örneğine başvurulabilir. Aynada beliren ışık onun içinde değildir. Dış bir kaynaktan gelir. Bunun gibi ruh da vücudun içinde değildir. Aralarında özel bir ilişki vardır ve ikisi birlikte insanı oluşturur.